Bir dakikadan herkese merhaba. iki bin yirmi iki yılı boyunca yeni dizi ve filmler izleyicilerle buluştu. Yeni yıl yaklaşıyorken birazdan bahsedeceğimiz dizi ve filmleri mutlaka izlemenizi öneririz. Hazırsanız önerilerimize ve konularına göz atmaya başlayalım. The Crown. İngiltere Kraliçesi ikinci Elizabeth'in hayatını konu alan The Crown, kraliçenin gençliğinden başlayarak evlenmesini ve tahta geçmesini anlatıyor. ANDROPOZ. Engin Günaydın ve Taylan Biraderler'in imzasını taşıyan kara komedi dizisi ANDROPOZ, Marmaris'te ailesiyle mütevazi bir hayat süren tuhafiyeci Yusuf'un orta yaş bunalımının etkisiyle kendinden başlayarak tüm hayatını değiştirme çabasını konu alıyor. Sıcak Kafa. Afşin Kum'un aynı adlı romanından uyarlanan ve iletişim yoluyla zihinden zihne bulaşarak yayılan bir salgını konu alan dizi, Mert Baykal'ın yaratıcılığında ekrana geliyor. sekiz bölümden oluşan ve distopik macera türündeki hikayenin yapımcılığını ise Timur Savcı üstleniyor. Zeytin Ağacı. Çok yakın üç kız arkadaştan birinin hastalığının nüksetmesi sonucu yeni bir tedavi yöntemi denemek istemesi ve Ayvalık'a giderek tedavi olmaya başlamasıyla bu üç arkadaşın değişen yaşamlarını anlatmakta. Kuş Uçuşu. Başrollerini Birce Akalay, Miray Daner ve İbrahim Çelikkol'un paylaştığı, kadrosunda Burak Yamantürk, İrem Sak ve Defne Kayalar gibi sevilen isimlerin de yer aldığı Kuş Uçuşu, dünyada hala karar verici pozisyonlarda duran X kuşağıyla yeni gelmekte olan Z kuşağının çarpışmasını gözler önüne seriyor. Erşan Kuneri. Başrollerinde Cem Yılmaz, Ezgi Mola, Zafer Algöz, Çağlar Çorumlu, Uras Kaygılaroğlu, Merve Dizdar, Nilperi Şahinkaya ve Bülent Şakrak'ın bulunduğu, Cem Yılmaz'ın yazıp yönettiği Erşan Kuneri sekiz bölümden oluşan bir dizi. Gora ve Arif Bey iki yüz on altı filmlerinde yer alan fenomen karakter Erşan Kuneri'nin bin dokuz yüz yetmişlerin sonu ve bin dokuz yüz seksenlerin başında yaşadıklarını konu alıyor. Yakamoz S iki yüz kırk beş. Gizemli kozmik bir olay dünyayı kasıp kavururken deniz altına sığınan bir grup insanın hayatta kalabilmek için verdikleri nefes kesen mücadeleyi konu alıyor. Uysallar. Hakan Günday'ın kaleminden, Onur Saylak'ın gözünden anlatılan sekiz bölümlük diksiyonel aile kara komedisi Uysallar, iki bin yirmi yılında çarpık kentsel dönüşümlü İstanbul'un keşfedilmemiş sokaklarında ve yükselmeye devam eden plaza rezidanslarında geçen üst orta sınıf mimar Oktay Uysal'ın ve onu geniş sayılabilecek ailesinin kim olduğunu sorgulama ve uyanış hikayesini anlatıyor. Pera Palas'ta Gece Yarısı. Başrollerinde Hazal Kaya ve Selahattin Paşalı'nın yer aldığı dizi Atatürk'e yapılan siyasi komployu ele alıyor. bin sekiz yüz doksan dokuz. Farklı milletlerden insanların içinde olduğu bir geminin yeni kıtaya ulaşmak üzere okyanusta yolculuk yaparken bir anda kabusu yaşamaya başlamalarını konu alıyor.
Şahmeran. Umur Turagay'ın yönettiği, başrollerinde Serenay Sarıkaya ve Burak Deniz'in yer aldığı merakla beklenen dizinin konusuna bakacak olursak, öğretim görevlisi olarak Adana'ya giden Şahsu, yıllar önce annesini terk eden büyük babasıyla yüzleşme kararı alır. Bu yolculukla kendisini Şahmeran'ın soyundan gelen ve ismi Mar olan sıra dışı ve gizemli bir topluluk ortasında bulur. Aşkın ve bilgeliğin temsili olan Şahmeran efsanesine koşulsuz inanan Mar halkı Şahsu'nun gelmesiyle tarihi kehanetin tamamlanmasını bekler. Büyük babasının karşısına dikilip geçmişin hesabını sormak isteyen Şahsu ve Mara'nın yollarının kesişmesiyle ile her şey değişecektir. Terzi. Yeteneğini büyük babasından miras alan genç ve başarılı terzi Peyami'nin hikayesini anlatıyor. Büyük babasının ölümünden sonra herkesten sır gibi sakladığı, akli dengesi yerinde olmayan babası Mustafa'nın bakımını üstlenmek zorunda kalan Peyami, en büyük sırrını İstanbul'daki hayatının tam merkezine yerleştirmeye mecbur kalır. İstismar edildiği bir ilişkiden canı pahasına kaçmakta olan Esvet, kendi sırlarıyla Peyami'nin ve Mustafa'nın hayatına girer. Biz Kimden Kaçıyorduk Anne? Perihan Maden'in aynı adlı romanından uyarlanan Biz Kimden Kaçıyorduk Anne, bir anneyle kızının kaçış öyküsünü konu alıyor. Yaratılan, başrollerinde Taner Ölmez ve Erkan Kolçak Köstendil'i izleyeceğimiz oyuncu kadrosunda ise Şifanur Gül ve Bülent Şakrak gibi yetenekli isimlerin yer aldığı dizi, insanoğlunun en temel sorunlarından biri olan ölüm ve sonrasına odaklanıyor. Kal. Başrollerinde Dilan Çiçek Deniz, Burak Deniz, Berrak Tüzünataç, Dolunay Soysert, Ersin Arıcı, Şükran Ovalı ve Ceyda Düvenci gibi ünlü oyuncular bulunan dizi, kız arkadaşı tarafından aniden terk edilen Semih, hayatına devam etmek için umutsuzca çabalarken geçmişle yüzleşmeye başlamasını anlatıyor. Yıldızların Altında. Dizinin konusu iki yaşlı çiftin evlerinin arka bahçelerinde bir zaman tüneli vardır. Bir gün gayet sıradan bir hayat süren yaşlı çiftin arka bahçelerinden başka gezegenden gelen genç birisiyle karşılaşırlar. Genç adam ile birlikte çiftin sır gibi sakladıkları zaman tünelinin sırrı tehlikeye girer ve hayatları bambaşka bir hal alır. Babamın Kemanı. Aile boşluğunu müzikle dolduran bir adam ile annesini görmeden büyüyen, babasının sımsıcak sevgisiyle annesinin yokluğunu pek hissetmeyen, sonrasında babasını da kaybeden sekiz yaşındaki bir kız çocuğunun hikayesini anlatıyor. Aşk Taktikleri. Kadınları kolaylıkla tavlayacağını düşünen yakışıklı bir reklamcı ile erkekleri bütün numaralarını çözdüğünü iddia eden bir blog yazarı çeşitli taktiklerle karşı tarafındaki kişiyi kendisine aşık etmeye çalışır. Sen Yaşamaya Bak. Birkaç ay sonra öleceğini öğrenen bekar bir anne, küçük oğluna hayatının kalan kısmında eşlik edecek bir yetişkin bulmaya çalışırken kendi ruh eşini bulur. Dünya ile Benim Aramda. Dizi büyük bir tutkuyla başlayan fakat zamanla aralarındaki bu büyük aşkın artık eskisi gibi olmadığını fark eden bir kadının ilişkisini kurtarmak adına sosyal medya üzerinden oynadığı oyunu ve beraberinde yaşananları bağlılık kavramı üzerinden ele alıyor. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.